Bir işe uzunca bir süre konsantre olmanın yarattığı içselleştirme, benliğe kaydetme, onunla hemhal olma, biçim, şekil ve içerik değiştirmeyi pek yaşayamıyoruz. O yüzden zamanımız biraz böyle fazla gürültülü. Adeta ben şeye benzetiyorum günümüz insanını, böyle bir karanlık varilde, varilin içinde varil yuvarlanırken bir yerlere tutunmaya çalışan birileri gibiyiz. Ne olduğunu da çok anlamıyoruz ama hep bir şeylerin peşinde koşturuyoruz. Kadın ve erkek beyninin belli farkları var. Bunu başlı başına zaten ayrı bir bölüm olarak konuşacağız. Fakat kadınlarla erkeklerin görev yapışı arasında şöyle bir fark gözüküyor deneylerde. Dikkat kaydırma, yani bir görevden bir başka göreve dikkat kaydırma konusunda kadınlar biraz daha başarılı gibi. Yani onların şalterleri biraz daha iyi çalışıyor gibi. Mesela orada çocuk ağlıyor, hemen onu hallediyor. Tak o yemek, tak ondan sonra bir maile, maile cevap verecek. Tak orada başka bir şey yapılacak. Rahmetli Ken Robinson diyor da orada bizim hanım bir de badana yapıyor diyor bunları yaparken falan. Aslında görevler arasında hızlı geçiş yapmak konusunda sağ ve sol yarı küreleri iyi bağlı olduğu için hanımların avantajı var. Onu söyleyeyim. Nasıl bu sizde tınladı mı? Beyler boş bakıyor öyle hiç. Onlarda hiç yok öyle bir şey tabii. Biz böyle mesela erkeklerde bir standart vardır ya, böyle adam mesela haber seyrediyor ya da maç seyrediyor. Bak gör, bakıyorum şimdi. Bir şey söylüyorsun hiç. Mono görev. <laughs> Tek. Kitlenmiş orada duruyor. Ee, bir erkeğe özellikle bir şey söylemek istiyorsanız ne kadar basit olursa olsun odaklandığı işten özenle dikkatini önce başka bir yere davet etmeniz lazım. Bir baksana adını söyleyin falan, bir dönsün size. Ya oradan bir ayırmadan erkek beyninin aynı anda birden fazla mesajı alabilmesi zor ama kadınlardaki sistem biraz fazla yer değiştirebiliyor. Bir mikrofon alalım.
Merhaba, ben Fatih. Evet, hoş buldum.
Fatih hoş geldin.
Küçük bir örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Ee, araba sürerken kaybolduğumuzu hissettiğimizde de müziğin sesini kısarız ya. O yani nerede e, kendimizi yani müzik bile engelliyor demek ki bence.
Niye yaparsın acaba onu? Ha, müzik bir şeyi meşgul ediyor. Neyi?
Beynimizi müş- meşgul ediyor. Neredeyim?
Sadece beynimizi mi?
Ya düş başka
Daha önceki bölümleri bakayım kim izliyor. Dur şimdi yazılı yapacağım. Daha önceki bölümlerde o kısmı konuşmuştuk. Yani mesela geri geri araba park ederken insanlar niye müziği kapatıyorlar? Bu örneği verdim. Hatırlayan var mı aranızda? Ama olmuyor böyle. Hemen hoca arızası yapayım mı şimdi? Ama televizyonda böyle kardeşim çok konuşuyoruz. Hangi biri aklımıza duracak? Bilinç de o. Hatırladın mı? Bilinç. Bir problem çıktığında onu çözebilmemiz için bütün dışsal uyaranları kenara koyup bir dakika ya burada ne oluyor diye bakmamızı sağlayan ve gerçekten o anda orada ne olduğuna odaklanmamızı mümkün kılan özelliği biz bilinç diyorduk. Bilincin de pili çok azdı, cidarları dardı. Öyle her şey lam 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 yaparken sizin bilinç bir işe odaklanamıyordu. O yüzden biz Özellikle bilinçli bir iş yapacaksak, bilincimizi kullanacaksak her zaman tek iş. Biz tek görevli canlılarız ama bu ömür boyu tintin aynı şeyi yapacağız anlamına gelmiyor. Bir işi yapacağız, ondan yorulunca öbür işe geçeceğiz, ondan yorulunca öbür işe geçeceğiz. Böylece hayat daha güzel olacak. Lütfen sevgili gençler aynı anda ders çalışıp e, efendim sosyal medyada yazışabileceğinizi düşünmeyin. Böyle bir dünya yok. Bu sadece bir kandırmaca. Sonra başımız çok